Dikkatlice dinle. Hayat, usta bir marangozun elinde şekillenen bir ağaç gibidir. Senin ellerin de bu marangozun aletleridir. Ne kadar dikkatli yontarsan, ne kadar sabırla işlersen, o kadar sağlam ve güzel bir eser ortaya çıkarırsın. Ama unutma, aceleyle vurulan her keski darbesi tahtada geri dönülmez izler bırakır. Sabırla çalış ama rehavete kapılma. Bilgiye açık ol ama kibirle dolma. Yolda yürürken başını kaldır ki gökyüzünü görebilesin. Ama ayaklarının altına da bak ki çukura düşmeyesin. Ve en mühimi, insan olmanın kıymetini bil. Hangi diyardan gelirsen gel, hangi işin peşinden koşarsan koş, gönlünün terazisini hep doğru tartacak şekilde ayarla. Unutma, dünya bir han kapısıdır. Gelen gider, giden unutulur. Ama güzel ahlak ve iyi bir isim rüzgar gibi ardında eser durur.